Herkese selamlar. Babo TV hepiniz hoş geldiniz. Bugün Neverwinter oynayacağız arkadaşlar. Şöyle görevimizi alalım, yapalım hemen.
So you can still walk.
Okçu bir karakterimizi açtık.
You were in bad shape when we pulled you from the front line.
Ork olarak açtık arkadaşlar.
I don't know how I feel about untested adventurers volunteering their aid in this fight.
Şimdi
But my men need all the help they can get.
şuradan malzemeleri alalım.
The blasted Dracolich is tearing through our ranks. Protector's Enclave.
Hepsini al. Giyelim. Tamam. Yeteneklerimizi de kullandık. Şimdi gidebiliriz.
Be careful out there.
Oyun normalde Türkçe versiyonu da var. Yani Türkçe olarak da oynayabiliyorsunuz. Fakat ben böyle oynama tercih ettim.
You have my thanks.
İyi, bayağı bir öldürdük hemen. Şu an eğitim haritasında olduğumuz için sadece belli başlı şeyleri bize göstermekle uğraşıyor oyun. Nereden gideceğiz? Var mı herhangi bir şey çıkan? Yok. O nasıl bir düşüş lan öyle? Fakat bilgisayarı yoran bir oyun ha. Arkadaşlar özellikle ekran kartını yoran bir oyun. Gerçekten.
Get into the keep.
Ekran kartınızın ısınmasına neden olabilen bir oyun.
You look.
Şu an orta ayarlarda oynuyorum. Yüksek ayarlarda oynadığım zaman zaten ekran kartım direkt 80'lere fırlıyor ısınma ayarı. Ortaya çektim 72'lerde yani. Ki öyle ağam şahım bir şey de yok arkadaş.
Protect me while I perform the ritual.
Oraya korkuttun beni. Yaratıklar gelecek, onları indireceğiz. Ulan nerelere gittim ben? İyi. Sen hiçbir şey yapmadın abi zaten ya. Sen hiçbir şey yapmadın yani. Bir büyü yaptın, okus pokus dedin, bir şeyler dedin. Hiçbir şey yapmadın yani. Okçular halledin siz onları.
Towards the city.
You did well to keep the undead at bay. We are holding the line here while we treat the wounded. I fear the bridge is in worse shape.
Go on ahead. I will meet you there.
You would do well to assist there. See?
Evet, kaleden içeri girelim. İlk bakış videosu olmayacak ama hani belki izlemesin diye ilk bakış diye belirtebilirim ama ilk bakışın bir tarafı yok yani.
They're in trouble! We must go to their aid!
Bu oyun çok eski bir oyun zaten arkadaşlar. Yani ilk bakışlık bir durumu yok. İnternette de rehber bulabilirsiniz her türlü. Bayağı oynanan bir oyun zaten, sevilen bir oyun. Rahat rahat kasılabilirsiniz. Skill'lerinizi falan her şeyinizi ayarlayabilirsiniz yani.
<clears throat> Abi sen hiçbir işe yaramıyorsun ya yanımda büyücü olarak. Yani gerçekten gerek yok yani sana. Hiçbir işe yaramıyor ya. Yaratıklar bile ona vurmuyor. O kadar değersiz. Ya sen büyü yapma ya. Öyle gerizekalıya bak ya. Bir şey mi düştü lan oradan? Alırım ha. Aa bu at da kendi başına mı saldırıyor? Manyamış. Ata bak. Sahibin öldü oğlum. Sahibin yok oldu. Hala bana saldırmayla uğraşıyor. Kafayı yemiş. Ya arkadaş sen kim? Onu engellemek kim ya? Ya senin gibi paçozun onu engellemesi imkansız dayı ya.
Dayı sen kim, bana vurmak kim ya? Bu da arkadaş skill'e bastım kullanmadı ya lan. Sana en güzel skill'inle son verdim. Dayı öldün mü? Öldü sen beni uğraştırma bak. Öyle yok ölüyorum ben. Yok öyle yan yatıyorum. Böyle bacağım ağrıyor, kıçım ağrıyor deme. Ana şehrine bakalım. Orada bizi ne karşılayacak? Oyuncu var mı yok mu? Ne durumda olacağız? Bakalım. Oyunda hala oynayan kişiler var mı? Ki vardır büyük bir ihtimal, kaç yıldır çünkü kapatılmadığına göre. Aynı senelerde çıkmış oyunların birkaçı kapatıldı çünkü dayanamadılar. Hadi yükle artık. Evet. Şehre geldik. Şimdi ana şehirdeyiz. Ana şehirdeyiz. Şurada oyuncular varsa vardır. Bir bakalım. Burası petler metler. Oyunun dünyası baya güzel de. Biraz daha ilerleyelim o zaman. Pek bir oyuncu göremedim. Burada sanki var gibi.
Welcome to Protector's Enclave, adventurer. Celeste and I need to speak with Lord Neverember about Valindra's attack.
Şöyle bir bakalım.
You should meet Sergeant Knox in the Adventurers Guild nearby.
Şimdi buraya girmekle uğraşamayacağım.
I've sent word ahead that you're on your way.
Şöyle şehri gezmek istiyorum. Sonra yaparız.
Oh, and thank you for your aid in battle.
All of Neverwinter owes you gratitude.
Bunlar neymiş ya? Alabileceğim bir şey var mı? Yok. Şurada bir oyuncu mevcut mu? Yok, değilmiş.
Watch yourself in the wood, traveler.
O da değil. Oyuncu yok oğlum. Oyuna sırf NPC koymuşlar. Dolu göstersin diye. Merak ettim ya. Şöyle çıkacağım yukarılara. Bu etkisiz bir eleman mı? Ne bu? Allah Allah. Full NPC koymuşlar ya. Heh, şurada bir oyuncu var. 20 level. Çok şükür. Ama bir oyuncu daha gidiyor. Atla zıplaya zıplaya. İyi, tek tük var ya. Yok değil de. Öyle fazla da yok yani. Şurada bir oyuncu var. 20 level. Bu hangi klasmış lan, böyle değişik değişik petler metler var. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde. Gayet eğlenceli. Değişik tabi olaylar var içerisinde. Haritada keşfetmeniz gereken gizli kapılar, gizli kutular falan var. Onları açıyorsunuz, ediyorsunuz. Zindan muhabbetleri var, boss kavgaları var, PvP var. Yani birçok şey var arkadaşlar. Oyun gerçekten dolu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.